Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Stoneheart bölümüyle karşınızdayım ve bugün Stoneheart'ta e, yavaştan maden çağına doğru geçmemiz lazım. Video dışında ben bir yarım saat kadar falan oynadım. E, yaptığım en büyük değişiklik göze çarpan şu evi yaptım. Buraya bir tane daha tarla ekledim. E, onun dışında şunları koydum buraya. Başka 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 başka. Buraya merdiven yaptım bir tane. Şuraya da şuradaki ağaçları sildim. Şuraya bir tane daha merdiven yaptım. Onun dışında çok da bir şey yapmadım. Evet, birazcık da A F K bıraktım kasılsınlar diye. Ve ee, şuradan açayım bir saniye. En az bir iki üç günlük daily update'i alabiliriz. O konuda sıkıntımız yok. Ee, video dışında almadım. sekizdeyken kapatmıştım. sekizdeyken de açıyorum. Video dışında Hardlink almıyorum. Bunları tabi hızlandırayım birazcık daha. Yapmamız gereken şeyler. Ee, burada yeteri kadar taş. Ben bunu buraya koydum ancak şey yapamadım. Ee, build edemedim, farkındaysanız burada da var. Bunu build edemiyorum çünkü yeterli taşım yok. Burada bir saniye lan. Bir saniye. Niye yedi, on iki, on sekiz? Bununla aynı olarak mı almış yani? Bu arada burası şey. Ee, yedi olarak kullanıyor çatısı için. Şey mi yapsam lan? Yok. Şöyle bir yapsam yok. Hall nerede abi? Burayı bir tamam. Aldım. Tamam, burası çekiyor. Hangisiydi? Ha. Stone Maul. Stone Maul değil. Bakmam lazım bir saniye. Aynen. Bizim yapabiliyoruz zaten, gerek yok ya. Evet. Ee, bunun da gelmesi lazım. Ha, video dışında tekrardan şu kritik golemlerden geldi. Heh, geldi şu an. Aldık. Buraya iki tane daha koyduk gördüğünüz gibi. Hemen bunları abi şöyle şuraya koyacağım. Çünkü bunlar cidden çok işe yarıyor. Ben araştırdım. Video dışında da gözlemledim birazcık kendim oynayarak. Ee, bunlar Çok iyi abi. Yani ben bir önceki videoda bir tane alıyor sanmıştım. Tam sonuncusunu alırken denk gelmiş. Ee, birden fazla alıyorlar. Burayı yaptınız mı? Evet, yapmışlar. Şurayı hemen birazcık temizleyeyim. Bir saniye. Durdurmam lazım. Şöyle şunları alsınlar. Şuraya bir şey yapmam lazım. Bir saniye. Orada kapır mı var? İnemiyorum ki oraya. Ağaçlarda. O kadar yeter herhalde yani. Yani o kadar da yetsin zaten. Tamam, şimdi üçü alalım tekrardan. Kim geldi? Bu geldi. Ne senin özellikleri? Crafter ve zeki. Ve skill'leri berbat. Yani leş. Leş. Bu muydu lan? Heh. Şimdi sürekli craft ettirebileceğim. Abi yok ya. Bu ne craft yapar ne bir şey. Ama tuzakçı yapabilirim sen. Ee, yeterli malzemem var. Tuzakçı yapayım. Evet. Potters yapmayacağım abi ya, zaten taş yok. Level üç gerekiyor ya. Copper ore gerekiyor. Abi bunun için bir şey gerek yok ki. Tamam, üç level olsun o zaman bunlar. Ha, kazmaya başladım. Oh, iron ore. Oh, silver ore. Bu arada ee, bir tanesini Weaver yapmam lazım. Şunu Weaver yapabilirim. Hangisini Weaver yapsak acaba ya? Ha, ben şunu Weaver yapayım. Bunlar gözüm kaldı. Jew, Jiny. Ee, burada. Yani bulamadım. Oyunun sesini bir tık daha mı kıssam efekt volume'u? Volume. Şöyle gösterebilirim abi. Tamam. Şimdi hemen basamadım. O gitmez orada. Yap. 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 Bir tane. Aa, önce de üç tane gerekiyordu. Ha yok, üç tane gerekiyor. Pardon. Pardon. Niye durdurdum lan ben bunu? Şunları tekrardan bir hasat etsinler.
Başka A burada var. İyi ya, biz pamuk cennetine düştük. Ama şöyle yapayım, bahçıvan boş durmasın. Bunların yanına ben birer tane daha yapayım. Uzun süreli yeter burası. Ya da yapmasam mı? Bir sonuncudan emin değilim. Şimdilik yapmayacağım. Şimdilik dursun. Bunlar bilerek boş bıraktım. Burada ne vardı? Silkweed. Silkweed miydi lan bunun? Hatırlamıyorum ben. Aynen. Ha. Şöyle. Ee, dekoratif vazo verin diyor ve benim kon rahat yapacak, yapacak şeyim yok. Şunları da videodayken gelmişti galiba trader. Ee, videodan sonra aldım ben, video dışında. Yani videodayken geldim burada. Şu an bize herbalist. Şunu da hayaline kavuşturalım. Herbalist yapalım. Herbal. Yaptım. Meslekler ve meslekler. Job and meslek. Bir tane bölge yapalım katlı bir şekilde. Buraya yapabiliriz mesela. Okey. Sen de hemen kendi masanda yap. Aa, bu böyle değil lan. Şimdi değişti işte. Hatırlamıyorum, öyle de olabilir. Arkadaşlar ben şurayı bir, ya ben küçük bir şey yapacağım. Bir dizayn edeyim. Hemen geliyorum. Arkadaşlar bu ili bitirdim. Tekrardan daily update geldi. Ee, bu arada zaman durdurup da yaptım. Onu da söyleyeyim. Stephen Quest. Kimsin sen? Hadi be. Hot head. Sıkıcı kafa. Yani sıcak kafa tam anlamı ama sohbetleri tatsız oluyor. Hem şakacı hem sıkıcı sohbet. Yaptığım build'i de şöyle göstereyim. Küçük, minnak. Böyle bir tane yer yapayım. İçine de e, şu şeyleri alayım, tat masaları koyayım dedim. Ve bu oldu galiba. Bilmiyorum, bakmadım. Orada şurayı yapacaktım. Ee, sonradan vazgeçtim. Çünkü orada tarlalarla üst üste geliyordu. Büyük yaptım. Aa, masanın üstüne geldi. Güzel. Ne oluyor lan arda arda? Aha, goblinler. Dur. Stop. Bire bastım. Heh. Ha, bir şeye bastım. Lan dur, yine X'ye bastım.
Ee, Goblinler nerede? Şu an onu arıyorum. Bizim yakınımızda oluyorlar genelde. Şöyle e, buralarda falan benim çok hoşuma gider. Neredesiniz lan? Ya bakıyorum göremiyorum. Oha. Nasıl geleceğiniz lan buradan acaba? Çok merak ediyorum. Lan buradan oraya nasıl geleceksiniz? Açıklar mısın bana? Chief A. altı Pine Tree Seed. Bir tane Juniper Tree Seed. kırk üç tane de meşe kütüğü. Juniper, Juniper ne demek bilmiyorum da Pine aç de ya. Aç mı istiyorum bence. Hayır hayır hayır. You try to say yes. Evet demeliydin. You feel grateful. Tekrar denemek ister misin? Hayır. Kötü. Me fix badness. Benim kötülüğüme kötülüğümü mü çekeceksin öyle bir şeyler dedi de anlamadım. Yani tam da anlamadım şimdi dediğini, yalan yok. Bir şeyler dedi. Tehdit etti kısacası. Öyle değil. Tehdit ediyorsun. He. Sen kimsin bizi tehdit ediyorsun lan? Bayağı da büyük ordusu varmış. Ben bir tek bizim şeyi neydi lan bizim savaşçının adı? Bir tek Genius alarak bunu e, yenemem. Ee, şimdi arkadaşlar normalde şöyle bir şey var. Burada da küçük bir kamp var. Ben bir önceki videoda demiştim hatırlıyorsanız. Ee, şey var diye. Bir ses duydum, goblin sesi diye. Büyük ihtimalle onlar. Ben sağdan gelmişim büyük ihtimalle. Niye açsın sen, git yemek ye. Şöyle. Aa, üzgün birisi var. Neden üzgün? Enjoy the breeze. The breeze is caressing my skin. İş yapmıyorum diye üzülüyormuş. Yaptırırız oğlum sana iş, bekle. Bu arada kaç gün kalmış yazın bitmesi? Allah dur dur dur. Kaydı kapatıyorum dedim. Allahu la. Hayır bunlar küçük gerçi. Lan Zeyna şey Zeyna diyorum pardon. Pardon.
Eskiden oynarken hep savaşçıma Zeynep. Bir bakayım. Ya niye orada savaşıyorsun? Savaştığı yere bak. İstediğin kadar saldırabilirsin şimdi. Burada bunlar e, hmm, bu moddan etkilenmiyormuş. Onu da öğrenmiş oldum. Şöyle tekrardan R'ye basıp bunu deaktif hale getiriyoruz. Oğlum burası dolmuş lan. Yuh. Oha. üç yüz altmış üç, dört yüz'e üç yüz altmış üç olmuş. Bayağı. Bakalım kim geliyor. Birisi geldi. Tipper Barrel. Barrel. Nasıl okunuyorsa. Evet. Thomas Bol bol ye. Bir de ağır yükler taşıyabiliyormuş. Bu body ile. Arkadaşlar burayı gösteren bildirim geldi. Zaten orayı da kesmem büyük ihtimalle. Ee, şu alt taraftan kazdıkça bunlar yaklaşıyor ya. O yüzden bunların bildirimini vermeye başladı. İlk adımda ben şunları öldürürüm büyük ihtimalle sadece. Yani şu kısım ölecek sadece. Sonradan buraya falan girerim. Oraya çıkmak da tehlikeli olabilir ya. Bir tane merdiven koyarım ben şöyle. Şuradan. Ya da şuradan. Bunları öldürürüm. Hop merdiveni geri kalır. Ama iki üç, en az üç tane savaş yapmadan, yani bir an kurt sandım şunları, o yüzden bir durakladım. Ee, en az iki üç tane savaş yapmadan saldırmayacağım abi. Ha. Zaten biz savaşçı konusunda geri kaldık çünkü gerekli body'ye sahip kişi gelmiyor. Yani. Oğlum bu ne ya? Ya arkadaşlar bunları öldürmediğim sürece bunlar güçlenmeye devam ediyor. Gene bildirim geldi. Bildirim diyorum da işte uyarı geldi gene. Hırsız mıydı lan bunlar? Hatırlamıyorum da. Yani onlar durdukça güçleniyor. Burada burada şey nerede? Bunların kralı. Ha şu.
İş seslere bak. üç yüz can. Milling Green White Pink. Bak gene ya. Abi dur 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 dur. Siz nereden geliyorsunuz lan? Oha, buraya kurulmuşlar. Hop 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 hop.
Siz kimsiniz lan? Aa, bir tane yetişemez şimdi. Zor duruma girdik. Şu an itibaren zorlamaya başladı. Hızlıca geliyor. İnşallah çalacaklar. Açık olanlardan. Tamam, sen bir tane ikinci bir tane Hayır, hayır, hayır. Abi bir tane daha burada. Dur, L'yi kaldıracağım arkadaşlar. Şuradan bir, e, tekrardan şuna basacağım. Şunu kaldıracağım. İki basıp devam etsin. E, şuraya bir yapayım ben. Aynen, oraya bir yapayım. Kartın orada bir ben ben yapayım. Canım benim. Canım benim. Vuruyorum. Kaçmaya başladı. Şuraya götüreyim ben. Canım bitti senin. Tek bir vuruş canı kaldı. Nereye gidiyor? Kaçacağım. Kaçıyorum. Ben nereye kaçıyorum? Nereye? Hırsızlık yapmaya gelirse iyiydi. Ben gelmedim de. Fazla bekliyorum senden. Sen bir vuruş canın kaldı ya. Daha şey yok. Daha şey bitmedi. Masum gene. Şunu saldırmam lazım. Evet, bunları yok etmedim. Olmaz. Olmaz. Şunları
Yapayım. Heh, şimdi rahata kavuştuk. Ee, hiç yoktan bize saldırabilecek olmaz. Arkadaşlar ben tekrardan bir kendi halime dönüyorum. Ya gene mi? Oğlum ne oluyor ya? Hayır ne oluyor? Ne oluyor ya? Bak, ta nereden nereye geleceğim? Heh, şunu kaldırırım şimdi. Buradakine ne oldu? Tam onu beklerken tabii. Yok abi o kalmış. Hah indi. İndi indi indi, indi güzel. Tamam onu şimdi kaldırabilirsiniz tekrar. Ee, sen bunlardan hala yapamıyorsun. Çünkü bizim şeyimiz yok. Aslında şundan yaptırabiliriz. Abi sen şundan hmm, iki tane yirmi üç tane mi? üç tane. Onu da yapsan ondan sonra bunu yapar. Hatta öncelik olarak bunu yapsın. Hmm, Golem Backpack. Wow. Tamam ya. on dört tane wooden door, bir tane Giant Bomb. Evet. üç üç gün sonra. Accept abi. on dört tane. Ha yok lan. Ha, tamam tamam. Yine yanlış okudum. Bu gelen bir sonraki kişi de şey yapacağım. Farmer yapacağım. Şeye bakacağım bir saniye. Ee, Mason. Heh.
Şunlardan yapmam lazım. Şunu, şunu mu istiyorsun? Al bunu yap. Onu yaptıktan sonra da bunu yaparız. Abi bunu da bayağı bir level atlattırdık. Güzel oldu. Atlattırdık. Burada şey yapacağım. Ee, burasını bitirdikten sonra bütün mesleklerin şeylerini alacağım. Tabelalarını alacağım. Buraya hepsini tek tek asacağım böyle. Sıralayacağım. Bu paddle'lar ne zaman gidecek ya? Gene. Oğlum, buradaki goblinler gelip gidip duruyor öyle ya. Boş. Aha değil aktif. Bir alamıyorum ki ya. Şu yemeği bir an önce arttırmam lazım benim. Hızlı şekilde. Oğlum bu toplarken aynı anda bunlar büyüyor yani. Ne yapsın? Senin adını değiştireceğim ben. Ne yapayım? Emine. Emine. Evet. Seninkinde ee, Salih geldi bir anda aklıma. Sebebini bilmiyorum. Salih. Emine Salih. Düğün yapacağım yani. Oyunda öyle bir şey yok tabii. Gayet masum, minnoş, tatlış, kesinlikle hiçbir zararı olmayan, çocukların oynayabileceği. Hep çocuklar bunlara baksa güler yani. Şu tipe baksana. Şu tipe baksana, bunu durduruyorum ben. Durdursaydım yani. Şuna baksana, biz bundan korkabilir miyiz? Şu tipe bak. Şöyle tatlış. Şu birazcık böyle kaşlar yüzünden yine komik duruyor da kaşlar yüzünden bir sanki çocuk korkar. Onun dışında pek korkacağını sanmıyorum. Korkarsa bir de dev zombi falan geliyor, bir de ondan korkar belki. A koyun var. Blue Bell the Sheep. The Green Bell Pumpkins Cut. Oğlum burası çok büyük ya. What is this? Dur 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 dur. Sen nereden geliyorsun abi? Buraya da mı yerleştiniz ya? Nedir lan siz benim sizden çektiğim? Nedir lan benim sizden çektiğim? Baba baba baba. Gördüm lan gördüm. Canı kaç yüz. Kaç vuruş halim var? Birazcık hızlanmış. Hop buraya yapayım, korkmayın.
Belli bir alana girdikleri zaman bunlar da saldırıyor. Farmer öldürdü lan. Oha, altın çıktı. Ben ne istiyorum? Bununla hop verdik gitti. Verdim gitti. Buraya şunu yapabiliyor muyuz? Şunu sığar mı buraya? Ne oluyor lan? Sığmıyor. Ha, sığmıyor ya. Ya sığaydı güzel olurdu ya. Şuraya şöyle yapabilirim. Sanki hani e, Endgame'den varsayalım. Endgame'de Thanos'un bölümü. Bahçesi önünde. Yani Thanos'un ilk yeri. Bahçesi önünde. Şuradan şöyle çift çekelim. Gayet de güzel olur bence. Tek yapmam gereken bunu, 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 bunu. O kalsın, ona bir şey demeyeceğim. Bir de şunu. Sinek. Ee, kalanında bunu böyle koyacağım. Bunu da böyle koyacağım. Şuraya da kazanı koyarız. Bence sığar. Yani en azından bence. Ben burada onu şey yapmadım. Bunu daha sonra başlatacağım. Ee, level üç footman oldum. Güzel. Ee, bir şeyler ses çıkarıyor. Ne çıkarıyor? Ne ses çıkarıyor? Bunlar mı? Bir şey var lan orada kırıldı. Ha, bunlar ses çıkarıyor. Çıkarın anam çıkarın. Ee, şey oldu mu arada? Burası darmadağın oldu. Tamam, buraya dağıtmış bizim. Yani birazcık daha rahat. beş günü kalmış. Evet arkadaşlar, bu bölümde bayağı bir şey yaptık. Bayağı bir geliştik. Ee, uzun da sürdü. Bu bölümü direkt ben atmayacağım. Yani kaç dakika olduğunu daha bilmiyorum. Hiç bakmadım. Bayağı bir hızlandırılmış ve kesilmiş bölümü izleyeceksiniz ama ona garantisini verebilirim. Ee, videoyu kapattıktan sonra bu ben şey yapmaya devam edeceğim bu arada. Oynamaya devam edeceğim birazcık daha. En azından şunların falan bitmesini bekleyeceğim. Ee, burası daha bitmedi mi? Yani nasıl bitmedi?
Bir şeyler bitmemiş belli. Şunu hemen ben şeye atayım. Gene. O da kimle olursa olsun şimdi önemli değil. Ee, şuraya şöyle yapayım. Bu neden bitmedi onu anlamadım. Yani koymadığınız ne kaldı? Onu merak ediyorum. Evet arkadaşlar, bu bölümlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, bu videoya ve önceki videolarıma gidip izlemediyseniz like atmayı, bildirimleri açmayı, sevmediyseniz de dislike atın. Ona ben bir şey diyemem. Ama benim tercihim like atın. Siz de mutlu olursunuz, ben de. Yani insanın kötülüğünü istemek için like atmamanın hiçbir kazancı yok. Aha. Aha. Sonunda. Videoyu kapatmadan önce şu olduğu için mutluyum şu anda. Necisin? Nesin? Neyin nesin? Dur. Ha, taşçı olun lan ya. Burada bir şey bitti, bu mu bitti? Aynen bu bitti. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.